Hı.
Tam yemeği ateşe koyacaktım. Tutturdunuz Çin yemeği diye. Ay hiç de sevmediğim şeyler.
Değişiklik olur diye düşündüm Nesrin anne. Bir arkadaşım açtı burayı. Bize bayağı yakın. Bunların hepsi onun ikramı.
Kızım ne koyuyorlar içine belli mi? Elleri pis mi temiz mi? Nereden bileceğiz? Ah ah, gençsiniz tabii. Hiç düşünmeyin siz bunları.
Anneciğim jest yapalım dedik. Uzatma artık.
Bak bu konuda uzatırım Hakan'cığım. Kusura bakmayacaksınız. Bakın ben yıllardır peynirimi, zeytinimi hep köyden getirttim. Hala pazar pazar dolaşıp köy yumurtası arıyorum bu yaşımda. Neden? Sağlıklı olsun diye, organik olsun diye. Siz de yemeyin bunları. Ne olur bak, vallahi midenize yazık. Ay! Ah!
Anne?
Yok bir şey, mideme bir kramp girdi. Ay!
Aa, Nesrin
Ay!
Anne iki büklüm oldun.
anne.
O kadar mı kötü?
Ay çok fenayım Hakan.
Aa. Ay Allah, bu mu dokundu acaba ama ben...
Başka ne dokunacak kızım?
Allah Allah.
Hastaneye götürün beni, çok
Aa,
Tamam tamam
fenayım.
tamam hadi gidelim.
anneciğim tamam. Hadi gidiyoruz. Hadi kalk. Aylin vallahi bravo. Arkadaşına sorarım ben bunun hesabını.
Ay ben nereden bileyim Hakan?
Ah!
Tamam gel anne gel tamam. Tamam hadi gel gidiyoruz tamam panik yapma.
Ne olmuş, ne dediler?
Gıda zehirlenmesi.
Aa,
Bir şey değil sakin ol. Çok ağır bir durum yok. Midesini yıkayacaklar.
ben yaptım ya. Zehirlemiş oldum resmen anneni.
Canım biz de aynı yemekten yedik. Bize niye olmuyor?
Kadın yumurtayı bile organik yiyor ya. İşte alışık değil. Ben niye kaşındım durduk yerde ya? Zorla yedirdim. Zorla hasta ettim kadını. Bana bir şey dedi mi? Ha? Gıcık olmuştur kesin, bir şey dedi mi?
Yok canım niye gıcık olsun?
Doğru söyle.
Ama bir daha o yemekleri evimize sokarsan kıyameti koparacakmış. Senin de aklında olsun.
Yok tövbe, bundan sonra paket maket yok. Kendim yapacağım yemeği.
Peki. Kayınvalidesini zehirleyen zalim gelin AC. Az sonra.
<laughs> Aşk olsun.
Aylin! Siz evleneli kaç hafta oldu?
Niye, ne alaka?
Yani bilmiyorum da şimdiden sen niyeti bozmuşsun. Niye zehirledin kız kadıncağızı? <laughs>
Ali vallahi paralarım seni ha. Dedik ki oğlum ciddi bir şey yok diye. Midesi yıkandı, oldu bitti işte.
Oo ben bilmem. Vallahi bana şüpheli göründü. Ayrıca Çin yemeğini be ya. Çok mu böyle yabancı film falan mı izliyorsunuz siz evde, ne yapıyorsunuz?
Oo çok.
<laughs> Ayıp oluyor ama.
Aylin, kız doğru söyle. Senin baba tarafı Mançurya mı lan ha?
Ali vallahi telsizi kafana atarım ha.
Epey sık görüşüyoruz Nesrin Hanım. Bugün nasılsınız?
Gördüğün gibi oğlum. Akşam yemeğinden zehirlendik yine.
Önemli değil. Mideniz yıkandı. Serumunuz bitince gidebilirsiniz. Ha bir de yumurtadan zehirlenmişsiniz.
Aa,
Yumurta mı?
Testere hastalığınız kötü huylu bakteriler sadece bozuk yumurtalarda bulunur.
Ha.
Geçmiş olsun.
yok canım, yanlış bakmışlardır. Ben dünya kadar para verip köy yumurtası alıyorum eve.
Dolandırıyorlar seni anne, hala uyanamadın mı? Günü geçmiş şeyleri organik diye satıyorlar sana. Sen de inanıyorsun. Bir de 2 gündür kızcağızı töhmet altında bırakıyorsun.
Yok canım, önemli değil.
Vallahi ben yine o Çin yemeğinden şüpheleniyorum. Kusura bakmayın.
Of. Of.
Yumurtadan zehirlenmiş yani kesin.
Öyle dedi doktor. Belliydi başına bir şey geleceği. Yok organik sebze, yok doğal besin. Netice bu abi.
Bana pek inandırıcı gelmedi. Ailenin suçu olmadığına emin miyiz?
Aa, şaka da bir yere kadar ha. Allah Allah, abarttın ha.
Habere bak. Aha. Yeni gelin dehşet saçtı.
Of.
Ne oluyor be?
Anlaşamadığı kayınvalidesinin yemeğine ilaç karıştıran yeni gelin AÇ gözaltına alınırken annesiyle karısının arasında kalan saf koca HÇ kaderine isyan etti.
Evet. Vah yavrum, vah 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 vah.
<laughs> Çok komik. Çok komik.